Sabri Avcı Batman'dan on yıldır sektördeyim. Ee, evet, bu sene Remzi Bey'le e, kurumsala geçme kararı aldık.
on yıldır sektördesiniz. Süper.
Hayır, hayır.
Nasıl aldınız bu kararı? Biz aslında daha önce de görüştük.
Ya as- aslında şöyle, ben üç yıldır e, Gökhan, evet markayı takip ediyorum.
Markayı takip ediyorsunuz.
Gökhan Bey'i takip ediyoruz. Gerçekten Gökhan Bey'in emeği çok üstümüzde.
Evet. M T M'lere gelmiştiniz.
Yani hani, tabii, evet evet eğitimlere geldik. Hatta Gökhan Bey şey dedi, ya o kadar gelip gidiyorsun bari <laughs> alsana diyor şey.
<laughs> Artık yani almanız lazım, evet.
<laughs> Evet. Ee, hayırlı olsun diyelim.
Batman'da nerede ofisimiz?
Ee, Merkez GAP e, lokasyonu çok çok iyi bir yerde.
Merkezde bir ofisimiz var. Kaç metrekare ofisimiz?
Ee, şu an için yüz metrekare, seneye iki yüz metrekarelik bir ofis var.
Danışmanlarımız var mı?
dört tane danışmanımız var şu an.
Dört danışmanımız var. Harika.
Ee, biz normal e, yerelle danışman götüremiyorduk. Kurumsalla inşallah daha iyi yerlere taşıyacağız.
İnşallah. Hedefimiz zaten büyümek, danışman sayımızı arttırmak.
Ee, ilk, ilk yıl için on, yani kemik bir kadro oluşturmak. Ondan sonrası için bir hedef belirleyeceğiz beraber.
Süper. İnşallah hep beraber. Remzi Bey, siz de dinleyelim.
E, merhaba, e, biz çok yeni bir ofisiz. E, ben de on dört yıldır sektördeyim.
Evet. Çok tecrübelisiniz ama kurumsalda yeni bir markayla yepyeni bir başlangıç yapıyoruz.
E, e, yeni adım atıyoruz. Hepimiz için hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. ERA büyümeye devam ediyor. Batman'dayız. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.